Cümleten selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Fantastik'te bir maç yapacağız arkadaşlar. Bu yeni gelen odada da arkadaşlar bir maç oynayıp kaydı sonlandıracağız. Fantastik hemen girip arkadaşlar maçımıza girelim. Galatasaray takımına Reis Kurt 76 diye bir arkadaşımız geldi. Biz arkadaşlar büyük kale buzlu ama klon kaleci özel güçlerimizi alıp maça başlıyoruz. Bu yerden yere. Arkadaşlar bu yerden yere de. Biraz ölçüyorum. Yok lan. 1-1 yaptık arkadaşlar. Rakibimiz güzel oynuyor ya. Gol mü? Direkt ya. Öf, öf. 65 saniye kaldı arkadaşlar. Hadi 1-1. Beraberlik bozulmadı. Bu adamın klon kalecisi varsa arkadaşlar ya da büyük kafası arkadaşlar ben bunu şey yaparım arkadaşlar, tüketirim. Dolayısıyla arkadaşlar böyle devam ederse ben de yenerim. Heh, gel. Hadi lan klan kaleci bit. He. 3-1 yaptık arkadaşlar, 20 saniye kala. Yaz onu 4-1. Bağlantısını kesiyor arkadaş. İyi oyundu. 14 saniye kala arkadaşlar bağlantısını kesiyor. Hadi.
Ya bu reklamlar yeter ya. Çık. Paramızı aldık arkadaşlar. Şimdi ise bu odaya bir girip maç yapalım. Seydi Seyir Spor Şehir Spor. B Golcü 72 arkadaşımız. Bay bay Golcü 72. 72 nerenin plakasıydı ya? Unuttum. Neyse. Hadi. Birinci golümüz arkadaşlar. Şöyle bir atalım. 2-0. <laughs> Ya. Gol. 3-0 yaptık. Birdenbire arkadaşlar içimden 3-2 demek geldi ya. Bravo. Lan sen beni nasıl yeniyorsun? Arkadaşlar yani size nasıl desem. Yani öyle kolay falan demeyin arkadaşlar. Burada olmanız lazım. O kadar güzel oynuyor ki. Oh, 5-2. Özel güçleri nasıl arkadaşlar? 6-4 yapar. 2 gol avantajı ise oyundan kaçtı. Kaç dakika olmuş video? 4 dakika olmuş biraz. Bir maç daha yapalım arkadaşlar be. Çık bakalım. Ateşli topta bu sefer oynayalım. Ateşli top. Rakip aranıyor arkadaşlar. Biraz zor gelmesi ya. Heh. Şimdi gelir. Aynen geldi. Ömer diye bir arkadaşımız geldi. Yok. Arkadaşlar size tavsiye, ateşli topta büyük kalem, büyük kafa, bir de klon kaleci özel güçlerinizi alın arkadaşlar. Buzlamaya asla almayın. Hay Allah. Uf. Tamam lan. Gelme gelme, yersin golü. Ulan bu nasıl laktır lan? Arkadaşlar. Bu nedir lan?
Ya bu hile yapıyor ha. Ya sayın muazzamı bu videoyu izliyorsanız ya sizden kaynaklanan bir şey ya da şeyde adamla kaynaklanan bir şey. Hile mi yapıyor bu, ne yapıyor lan? Heh. Sus böyle. Ya gördünüz mü ya? Ulan ben seni rezil etmez miyim? 3-0. Geldi. 14 gol attık, bir tane görevi arkadaşlar tamamladık. Geldi. 5-0 yaptık. 6-0 ve biter. Gol at hadi bakayım. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Dur bir skora bakayım, bu hile yapmasın. Yok tamam, sorun yok. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Da. Arkadaşlar siz gördünüz, bakın ben sözün odalarına arkadaşlar bakarsanız bir maçı iki farkla kazanmadım mı? Neyse. Oyunun böyle sorunları var. İnşallah online kafa topu 2 açılacak. İnşallah düzeltilir böyle şeyler. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın ailesine katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.